Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Özkan. Size Yusuf Güney'le olan bir anımı anlatacağım arkadaşlar. Bir olayı anlatacağım. Şimdi diğer alemde, işte astral seyahat diye biliyorlar bunu. Orada benim de bir görevim var arkadaşlar. Ben orada kapı muhafızıyım. Şimdi bir gün yine diğer alemdeyiz. İşte insanların bunu astral seyahat olarak bildiği mekandayız arkadaşlar. Zaten ona mekan da denmez. Mekandan münezzeh yani. Bir boyuttayız diyelim sizlerin anlayacağı üzere. Orada her zamanki gibi durmuş. İşte işimi icra ediyorum. İşte gelenleri geçenleri sorguluyorum. Geçiş izni veriyorum filan. Derken bir gün geldi. Bir gün oldu. İşte bu geliyor karşımdan. Böyle işte bulutun içinden geçiyormuş gibi böyle geldi bu karşıma dikildi. Beni gördü ama gözleri fal taşı gibi açıldı. Bana dedi ki sen kimsin? Ben dedim ki sen kimsin? İns misin cin misin dedim. Yani ins, Kur'an'da bahsettiği gibi ins diye bir ırk var. İşte ins misin cin misin dedim ben buna. Yani ilk defa orada onun gibi birini gördüm. İşte yani in misin cin misin de buradan geliyor zaten. İşte dünyaya bu şekilde aktarılmış in misin cin misin diye. Dedi ki ben Yusuf. Dedim Yusuf kim? Yani Yusuf kimsin, necisin, nesin, burada ne işin var? Dedim Zülkarneyn'in setini nasıl geçip de dedim buraya kadar geldin. Bana dedi ki işte bana dedi bu güç verildi dedi. Ben de ondan sonra işte fazla irdelemedim, ne anlatacak diye bekledim. İşte dedim sen dedim burada ne arıyorsun? Ne için buradasın? Bana dedi ki ben dedi gizli ilimleri, işte saklanan gerçekleri, benim dünyamdaki diye işte başlıyor konuşmaya işte benim dünyamda işte saklanan gerçekleri, gizemleri öğrenmeye geldim buraya dedi. Bana dedi yol göster. Dedim tamam sana yol göstereyim. Dedim sağ taraftan gidersen dedim Yecüc kavmine dedim varırsın. Sol taraftan gidersen dedim Mecüc kavmi dedim sol tarafta dedim. Tam arkamdan dedim dümdüz gidersen dedim orada dedim daha önce hiçbir varlığın bilmediği bir varlık orada yaşıyor dedim. İşte o da tamam dedi, ben dedi senin hizandan gideceğim dedi. Ben dedi hiç dedi kimsenin bilmediği varlıkları göreceğim dedi. Onları görmek istiyorum dedi. Ben dedim ki bak oradan gidersin ama dönüşün olmayabilir dedim. Bak gidebilirsin ama dönüşün olmayabilir dedim. Oraya dedim çok kişi gitti dedim. Cinlerden de dedim çok giden oldu dedim ama dedim dönüş olmadı bak dedim. Geri dedim bulunduğun dedim dünyana dönemezsin. O da dedi ben dedi razıyım buna dedi. Ben dedi bu ilmi dedi bu bilgiyi dedi görmek istiyorum, öğrenmek istiyorum.
Ben de tamam dedim, peki dedim. Yol sana açık dedim. Ben dedim izin veriyorum, gidebilirsin dedim. Ondan sonra bana dedi işte sen dedi kimsin dedi. Sen dedi benim kılığıma girmişsin dedi. İşte sen dedi benim gibi gözüken bir insan ırkı gibi gözüken birisin dedi. Ben dedim ben zaten insanım. Ben dedim kılık değiştirmedim. Ben de insanım dedim. İşte ondan sonra da başka soracağın yoksa dedim buradan dedim ayrıl. Buradan dedim devam et yani git. Başka sorun yoksa ben de dedim meşgul etme. Öyle dedim yoluna devam et yolcu dedim. Ondan sonra selamun aleyküm aleyküm selam. O arkamdan devam etti, yol aldı. Ondan sonrasında diğer hikayeyi biliyorsunuz zaten. Diğer hikaye bildiğiniz gibi işte arkadaşlar. Bu şekilde. Gerçekler bu şekilde. Bunu söylemek zorunda kaldım. Ben de buradan bunu anlatıyorum arkadaşlar.